60 yılı aşkın süredir 100 ülkede 10 milyondan fazla satış başarısına ulaşan KYMCO, küresel çapta üretim yapan ve dünyanın dört bir yanındaki tüketicilerin kalbini kazanan kişisel araçlar yaratma misyonunu benimsemiş bir motosiklet üreticisidir. 387 hektar alan üzerine kurulu mega fabrikasıyla KYMCO bugüne kadar 100'den fazla farklı model üretmeyi başarmıştır. Birçok motosiklet markası için tasarımdan teknolojiye önemli modelleri üreten KYMCO, 827 gelişmiş montaj ekipmanı ve 14 otomasyon hattıyla 1992'den beri kendi ürün gamını üretmektedir. Sürdürülebilirliği yaptığı her şeyin merkezinde tutan KYMCO, çağın gereksinimlerine uygun teknolojilere odaklanır. KYMCO, her yol şartının birbirinden farklı ihtiyaçları olduğunu bilir ve bu şartlara uygun modeller tasarlar. Aynı kategoride bile birbirinden farklı ihtiyaçları karşılayabilen geniş ürün yelpazesiyle KYMCO, tünelsiz tasarımı ile maksimum hareket alanı sunan X-Town 250, sınıfının en uzun aks mesafesine sahip, uzun seyahatlerinize güven katan Downtown 250, Maxi Scooter keyfini bozuk yollar ve arazi koşulları dahil almanıza olanak tanıyan DTX 250 ile 250 cc sınıfında 3 farklı modelle karşınızda.